Ve yılın en iyi güzellik merkezi. Güzeller güzeli Bella Pais, Sinem Çekinmez, güçlü bir alkışlarınızla lütfen sahneye davet etmek istiyorum. Nerede güzeller güzeli, işte burada.
Ayrıca Adana'da da 5. şubelerini açıyorlar galiba.
Evet ve Adana'da 5. şubelerini açıyorlar. Yakın zamanda beni böyle full baştan tekrardan bir, değil mi? <laughs> Hoş bulduk, nasılsınız? Bu nasıl bir güzellik ya?
Yani evet.
Güzellik merkezi olunca kesinlikle.
Tam olarak kategoriye uygun.
Ne demişler? Terzi kendi söktüğünü dikemez. Öyle bir kelime var değil mi?
Burada tasarım yaratmış. Söküğü dikmiş geçmiş tasarım.
Terzi. Evet, maşallah. Bir de ben genelde böyle güzellik merkezidir, odur budur giderken diyorum ki hayır, önce bir bakayım onun kendisine faydası var mı Allah aşkına. Sonra kendisine faydası varsa ki maşallah ortada, bize de faydası olacaktır mutlaka. Buyurun efendim. Önce ödülünüzü teslim edelim. Birazcık ortaya doğru gelelim değil mi? Evet. Mikrofonumuzu teslim edelim.
Öncelikle burada bu kadar kıymetli, değerli ve enerjisi yüksek herkesin arasında olmaktan onur duyuyorum. 17 yıllık Bella Pais kurumları adına öncelikle 10 kişilik yönetim ekibim adına alıyorum bu ödülü. Sonra da arka planda 385 personelin adına alıyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Güçlü ekip tekelden ses çıkmaz diyoruz haliyle. En yakın zamanda Adana'ya gidiyorum. Adana'ya gidek mi? Şalgam değil mi öyle bir şey?
Ocakta oradayız. Gidelim beraber.
Direkt geleceğim oraya ve güzel güzellik salonumuzu şöyle baştan sona bir before after yapalım. <laughs> Tekrardan tebrik ediyoruz size. Çok mutlu olduk aramızda olduğunuz için.
Ekibinizin de ellerine sağlık.
Hoşçakalın.